Vallahi uzun ya bu.
Saat de erken bu arada ya. Saat daha 8.30 9.30'da geçeriz işte oyuna. Normal
Türkiye neden en çok bu şarkıları dinliyor? Oğlum bak bunu da merak ettim bak ama ha. Bunu izleyek mi 12 dakika?
Yapıştır.
İzler ya.
Ya hadi bunu izleyip sonra oyun geçelim. Şey ofise geçelim sonra guz guz hadi.
Her yıl bittiğinde o ülkede en çok dinlenen şarkıları açıklıyor.
Vallahi bak vallahi merak ettim ha.
Bu seneki liste bayağı bir tartışıldı. Özellikle en çok dinlenen şarkı olan Cıstak Cıstak büyük olay oldu. Aydilge gibi sanatçılar bu müziklerde kadın bedeninin objeleştirildiğini, hatta kadınlara hakaret edildiğini söyledi. Yapım şirketiyle atıştılar. Aydilge linç edildi vesaire vesaire. Aydilge'nin haklı olduğu noktalar kesinlikle var. Ama bence olaya çok dar bir perspektiften bakıyor. Ben bugün bu perspektifi genişleteceğim. Bu yıl en çok dinlenen 10 şarkının da sözlerini dikkatlice inceledim. Ve bu şarkıların 5'inde yani rap olanlarında ortak belli başlı temalar var. Kadının objeleştirilmesi, para kazanma, çok para kazanma, hatta kolay yoldan çok para kazanma, lüks markalar ve bunlara sahip olmanın ne kadar iyi bir şey olduğu, çok eşlilik, paranın mutluluk getirdiği ve belki de en önemlisi bu çok paraya sonradan sahip olmak.
Ulan ne oldu lan? <laughs>
Mahalleden geldik, parayı bulduk. En çok dinlenen 10 şarkının 5'inde bunlardan bahsedilmesi kesinlikle tesadüf değil. Bu şarkılar Türkiye toplumunun düşüncelerinin dışa vurumu. Bizim ise sormamız gereken şu: neden Türkiye böyle düşünüyor? Lafı fazla uzatmadan ilk şarkının sözleriyle başlayalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Adam videoya çok iyi girdi bu arada. Yani şimdi şöyle. Şimdi şarkılar dinleniyor, adamlar yapıyor harbiden. Ondan sonra bir laf geliyor sağda solda. Hadi bakalım gelsin bakalım.
Cıstak. Aldım
Bu abinin videoları güzel. Geçen de bir videosunu izlemiştik. Güzel bir bakış açısıyla yakalamıştı bazı şeylere.
marka bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Bu kamuoyunda en çok tartışmaya konu olmuş, Türkiye'de en çok dinlenmiş olan Cıstak şarkısından iki dize.
Abi niye
İlk dizede şu iki temayı
Hatta hiç öyle değildir arkadaşlar. Bizim şarkılarımızda öyle şeyler yok. Bakın. Bizim drill parçamızın sözlerine Ayberk Babur'un kaleminden dinleyin ve Baran'ın kaleminden dinleyin. Bunu gerçekten trollemiyorum. Sadece iyi dinleyin, tamam mı? Bak sözleri iyi dinleyin. Anlamlarını Ayberk'in kurduğu anlamlara iyi dikkat edin.
Tamam, söz mü dinliyoruz?
Aynen öyle bak. İyi dinleyin.
Tamam.
Bir dakika boyunca. Son videoya devam edeceğim.
Lan oğlum demedik aşağıda var şey. Sözleri var.
Yok buradan dinliyoruz direkt bak.
Nerede lan? Nerede?
Bak.
Kazanırım kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç Affetmez.
Kangal ekip.
Sarsılmaz kraldır hiç sekmez.
Ben kralım değil mi Baran'ım?
Sarsılmaz tabanca.
He.
Bir kere yediysen dökülür pekmez.
Dinleyelim.
Kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç affetmez. Sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Ay baba yolda alayınız kopya.
Eray bir durdurur musun? Çok özür dilerim.
Ayba baba yolda alayınız kopya diyor ki hepiniz aynısınız diyor. Doğru söylüyor.
Eraycığım.
Efendim.
Bir 5 saniye geri alabilirsin. Ben konuştum, böldüm, anlamamış olabilirler. Sarsılmaz'dan bu arada bahsetmem de şey, Türk yapımı bir silah olduğu için övüyorum.
Aynen devam.
Diyorum ki sarsılmaz
Bir kere
Helal olsun.
kraldır, sekmez.
Milliyetçi.
Milliyetçi adam, helal olsun. Buradan alın respect bir. Devam.
dökülür pekmez. Ay baba yolda alayınız kopya. Alıp yapıştırdım emniyette benim dosya. Kafesime konsa param gider dosta. Payımızdan düşeni bize geri yolla. Erodayı damga trip harbi burada. Kangal düşmez kurdan
Kangal düşmez kurda. Anladınız mı? Ya.
alayınız buysa. Bunca zaman sonra dilimde muşta. Yeri yok senin gibi aramızda puşta. Kazanırım kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç affetmez.
Ya arada da böyle bir hani silah falan, o da hani şey.
Milliyetçilik.
Milliyetçi. <laughs>
Sarsılmaz kraldır hiç sekmez.
Sarsılmaz Türk yapımı.
Bir kere yediysen dökülür pekmez.
O da tadı tuzlu lan, bunlara bir şey demeyin ya.
Kazanırım kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç
Evet, bana bakalım.
Bak Baran'ımın şarkıya girişine bakın bak.
affetmez. Sarsılmaz kraldır hiç sekmez.
Allah'ın selamıyla giriyor.
Bir kere yediysen dökülür pekmez.
Ya. Amına koyayım, çok şiddet içerik diyorsun, arkada kahvaltı 400 TL yazıyor amına koyayım. Nasıl bir şiddet içerik alabilirsin bundan ya?
Arkada ben varım, şiddete bak.
Arkada serpme kahvaltı 400 TL yazıyor amına koyayım. Ne olmuş olabilir ya kanka? Devam edelim abi.
Bir kere yediysen dökülür pekmez. Selamun aleyküm elde neler var?
Aleykümselam.
9 milim makaron epey günahkar. Sikimde değil cana dönen dolaplar. Kabul olur bizim şükür dualar.
Bak gördünüz mü? Dininde imanında bu adam.
Hız belki de
Emir'e baksanıza, Emir'e. <laughs>
<laughs> Ben iyice tribe girdim orada biliyor musun?
Arkadaşlar bunu salın. Bu şey bu. Diril takılıyor bu. Bunu boş verin bunu.
diğer adımız bil. Bu sokakları tanırız. Hiç korkmadan adım atarız.
Böyle böyle gidiyor.
Biz istersek alırız.
Biz istersen alırız.
Kazanırım kural fark etmez. Emin ol.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela Katliam 3'te ne var mesela? Tabii hepsini dinlemeyeceğim de en iyi yerleri açacağım bir.
Sözleri var bu arada, yazıyor aşağıda, ekledim.
Bak.
Kelimenin arası da yok.
Dur.
İki tane kelimenin arası da yok. Sırasını bulamadım, yarısı da boş. Pusulası mezurası hiçbiri yok. Tanımadım önüme de geleni de bro. Hiçbiri benim gibi bulamadı teknik. Ya da tekstil ya da gitsin ya da dursun ya da gelsin. Tabi kaybettiği kabul etsin. Sabah dolu duman, gecesi panik atak. Metoya pandik atan, kangala duyun selam. Şimdi mic ben.
Yani gördüğünüz üzere ve en son kısımda da tabii ki de
Arama duramam, bulamam, sözümde kalamam, hiçbir şey soramam, kangalı sayamam, hedefi vuramam, amına koyarım kendimi tutamam.
Aa!
Aa,
Aa, yakışmadı.
Çatı açın, çatı açın.
yani Emir koskoca şarkıda küfür yok.
Bu ne?
Oğlum ne demiş şarkıda?
Bu ne?
Abi amına koyarım ne ya? Terbiyesiz.
Ya of.
Emir.
Kendini tutamıyor. Tacize var zorlamayla amına koyayım.
Emir Katliam 3 ekibinden.
Şarkıda kadın objeleştirmeye dair hiçbir şey olmayacak.
Ocaktan sonra mı?
Emir Katliam 3'ten atılıyor. Katliam 4'te yoktur arkadaşlar. Teşekkürler.
Abi yapmayacağım dedim ya.
<laughs>
Başına bir darlama arama duramam bulamam sözümde Soramam kangalı sayamam hedefi vuramam amına koyarım kendimi tutamam karakteri bozamam içine katamam ekipten kopamam yorulur koşamam.
Terbiyesiz. Her şeyi bozdu yine ya.
Ya bu ne?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu mantıkla ben de atılacağım. Benim başta girişe baksanıza. Dur dur bak.
Yarısı atılıyor.
Tamam. Bakalım chat onaylarsa devam, onaylamazsa Ocaktan sonra yapmam ben de. Aa. Neyse arkadaşlar tamam.
Abi bir dakika.
İkimiz atıldık.
Abi.
<laughs> Ben amına koyayım ben. Aa bak küfür ettim yine.
Bak.
He,
abi. Amına koyayım yine şu şöyle bir küfür olur mu? Özelden attığım açar mısın?
Gönder bakayım.
Şöyle şu tarz bir küfür.
Ozi Baba canlı yayında takipçisiyle kavga ediyor mu?
Misin Mariana'yı? Senin o yarrağını sikerim.
Ya kanka bu ne amına koyayım ya. Durun ya.
Görüyoruz. Marka giyiniyorum.
Tamam
Hatta faturasına bile bakmıyorum. O kadar çok param var benim. İkinci dizi hakkında zaten konuşmaya gerek yok.
Terbiyesiz ya.
Kadın kullan atlık bir zevk objesi gibi tasvir ediliyor. Para ve kadınlar. Bu iki temayı her şarkıda göreceksiniz. Sözlere devam. Güzel mi güzel, onun arabası var. Bu rap şarkılarında sürekli bir araba vurgusu da var. Buna da dikkat edin. Her şarkıda istisnasız bir araba olduğunu göreceksiniz. Tanıştım bebekte adı Natasha. Dedim uzatma bebek yat aşağı. Yine kadınla hiçbir duygusal bağ yok. Hatta kadın konuşmaya bile değmez. Uzatma yat aşağı. İşimi göreyim yeter. Gezdim eşya Calvin Klein Don hep. Bana hoş bakarsın söyle kaç paraya. İstediğim olacak çünkü neden olmasın. Yine lüks markalar üzerinden bir anlatı. İkinci dizede paranın her şeyi satın alabileceğini söylüyor. Üçüncü dizede de bunu perçinliyor. İyi iş yapıp para kaldıralım. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir cız. Arabam yapar hız. Pahalı markalar giymek sizi etkileyici yapar. Amacınız pahalı markalar olmalı. Arabam çok iyi, çok hızlı. Şarkının empoze ettiği fikri özetlersek, paran olsun, nasıl olursa olsun para her şeyi satın alır. Şarkıda hep materyalist amaçlar belirleniyor. Hatta bunlar kutsal bir amaç olarak gösteriliyor. Bakın gerçekten dünyada para neredeyse her şeyi satın alır. Bizim sorumuz şu: neden şu anki kuşak özellikle bunu dışa vuran müzikleri dinliyor? 20 sene önce de
Ama bu yurt dışında da böyle ki, bu dünya genelinde böyle değil mi?
Ben de anlamıyorum abi neyi?
Yani
Onun arabası var.
Ya şöyle bir olay var bence bir de. Hani ben geçen müzikleri dinlerken şöyle bir şey söyledim size. Şimdi Mesela bu adamları eleştiriyorsak bu sözlerinden dolayı bizim gidip Travis'i, diğer yurt dışındaki rapçileri de eleştirmemiz lazım.
Sadece erkeklerden örnek verme oğlum.
Evet,
Yurt dışında kadınlar kıçımı yala gece gündüz diyor.
Oğlum, kadınlar daha kötü oğlum.
Evet mesela yurt dışında Nicki Minaj, ondan sonra bu diğer yeni çıkan abla neydi? Bir tane
Ice Spice.
Ice, onlar da hani onlara da bir eleştiri hani yapılıyorsa.
Alizade fuck me şu an falan diyor işte.
Yani genel olarak bence bu konuda ben böyle düşünüyorum.
Ya Bak aslında var ya, hip hop bu tarz bir kültür ya kanka. Aslında büyük hakaret olmuyor bir noktada. Yani sonuçta orada sanatçının zaten hani farklı bir yaşantı sunuyor yani.
Hı hı.
Kanka sana hitap etmiyorsa dinlemeyeceksin.
Ona giriyor. Aynen.
Bence bu kadar yani.
Ya abi bence
Evet, bir şey diyeceğim. Bunun eskileri Lil Jon'lar falan değil mi? 50 Cent'ler. Kendi Shop diye şarkısı var.
Evet.
Evet amına koyayım.
Bahsediyor. Adam Keren'den bahsediyor. Kliplerin hepsinde sağda solda kadın var. 20 sene önce, 15 sene önce.
Ya bir de evet Doğru. Tabii ki de hepimiz zaten bence de aynı fikirdeyiz. Yani bu sözler olmasa okey. Hani daha güzel olur. Evet ama yani o zaman tamamen bir piyasanın bir değişmesi lazım. Dünya genelinde de böyle bu arada.
Para her şeyi satın alırdı.
Rap bu mu beyler?
Ama kimse Calvin Klein don giymenin ne kadar matah olduğunu anlatan şarkılar dinlemiyordu. Burada sosyolojik bir neden olmalı. İkinci şarkıya baktığımızda daha da net anlayacaksınız. Doğuştan beri haklıyım. Onlar eleştirir baba Porsche sürer. Yoktu eskiden onlar aptal. Boş geldi boş gider. Yine lüks bir marka. Araba markasından bahsediliyor.
Ama iyi demiş. <laughs>
Eskiden bende yoktu, şimdi var artık. Porsche olmayan insanlar boş insanlardır. Benim Porsche'um var, ben dolu bir insanım. Ama bakın bende de eskiden yoktu. Sizin gibiydim. Sonradan kavuştum. Bu nokta çok önemli. İleride çokça değineceğim. Gördüm sarışını aradan, burum çok hızlı arabam. Başka da adam akıllı söz yok bu şarkıda zaten.
Bu ne demek amına koyayım ya?
Bunlar Türkiye'de en çok dinlenen birinci ve üçüncü şarkıların sözleri. Lüks araba markaları, çok para, lüks kıyafet markaları, para ile kadınlara ulaşma. İronik bir şekilde Türkiye'nin %40'ı asgari ücretle çalışırken %80'i 35.000 TL altında maaş alıyor. Bu insanlar fakirlik içinde yaşarken bir yandan da paranın her şeyi satın alabileceği, parası olmayanın boş adam olduğunu anlatan şarkılar dinliyor. Onlar eleştirir baba Porsche sürer, yok da eskiden onlar aptal, boş geldi boş gider. Bu sözde bahsedilen aptal, boş geldi boş giderler kendileri aslında. Ama oradaki yoktu eskiden sözü var ya, işte o umut aşılıyor aslında. İnsanlar o umudu sevdiklerinden dinliyor diyebilir miyiz? Artan sanal kumarın, kriptoda parayı bulmaya çalışanların bilinçaltlarının bir yansımasını mı dinliyoruz acaba?
Bak geldi yine ya.
Acaba sen de mi onlardan birisin? Bunlara geleceğim. Ama öncesinde size güzel bir haberim var.
Eray sana diyor.
Sorbil
Bak işte <laughs> ya bir anda girdi ya.
Sezen Aksu.
Aslında bu şarkı ilk defa tek eşliymiş gibi başlıyor. Aşığım senin gözlerine, Sezen Aksu dinliyorum, eski günleri özlüyorum. İlk defa duygusal bağ kurulan bir kadın var demek isterdim ama sonrasında yine bildiğimiz denkleme, para, havalı markalar, araba, manken kızlar sarmalına geri dönüyoruz. Bana sarışın kızlar el yapar, VIP locada yer yapar. Hani çağırdığın kızlar nerede Osman? Gelsin arabama binsin kızlar. Param var, arabam var, VIP locada oturabiliyorum, kızlara erişebiliyorum. Her şarkıda istisnasız inanılmaz materyalist, paranın tek tanrı olduğu anlatısı devam ediyor. Submariner, Türkiye'nin en çok dinlediği 7. şarkı. Yine aynı formül devam ediyor. Çıktım şimdi Merve'lerden, kafam beton toz şekerden. Dubai 58 tek manzara diye bir söz var mesela. Neymiş diye baktım. Anladığım kadarıyla ya Dubai'deki bir yat limanı ya da lüks bir yat modeli. Dikkat ederseniz Dubai bu şarkıların temsil ettiği kültürün vücut bulmuş hali. Güzel kızlar, lüks arabalar, yüksek gökdelenler, para ile çölün ortasına yapılmış bir harikalar diyarı. Para her şeyi çözer teması bir şehir olsa Dubai olurdu. Mesela bu motivasyon videolarında hep Dubai'den görüntü kullanırlar. Sahi motivasyon videoları da bu kültürün vücut bulmuş hali diyemez miyiz? Andrew Tate gibi adamlar bu hayatı satmıyor mu? Para kazanmazsan değersizsin. Çalış, para kazan, mutluluğu satın al. Ama tabi bahsettikleri paralar milyon dolarlar.
Ne oldu lan videoya?
Ezik gibi beyaz yaka olmayacaksın. Kurslarını satın alıp para kazanmayı öğreneceksin. Neyse, anlattıkça saçma gelmeye başlıyor. Bu Tate jargonunda da
Ya bu konuda bence şöyle bir olay var bence arkadaşlar. Şimdi Andrew Tate ne kadar haklıdır belli konularda ama şöyle bir olay var. Yani kim fazla parası olmasını istemez ki? Ya da güzel yerlere gelip güzel bir hayat yaşamak istemez ki? Anladınız mı?
Ki para gayet de önemli.
Tabii bazı sözler çok harbiden yersiz bu arada. Bak ona ben de katılıyorum ama arabalar olması, evler olması, işte güzel bir elbisen, güzel bir ya bunlar güzel bir şeydir bence ya. Ve
Kanka Lvbel C5 bile şarkılarını bu kadar düşünmüyordur bence bu adam.
ben de aynı fikirdeyim ama yani belli başlı şeyler yanlış ama belli başlı şeyler de yanlış değil gibi yani. Abi ya kimse atıyorum evet masa başı çalışıp tabii ki de bu da hani okuyup bir yerlere gelmek de güzel bir şeydir ama herkes bir parasının olması, çok parasının olmasını ister yani.
kadın objeleştirilir mesela. Peki bu kültürün tam ismi ne ve neden son 5 senede hortladı? Neden ülkenin %80'i 35.000 TL altına çalışırken Calvin Klein don giymezse mutlu olamayacağını düşünen bir halde buldu kendini?
Bu abi niye koymuş 35 bin altına?
İşte tüm videonun konusu bu aslında. Aydilge'nin göremediği o büyük resim. Ama öncesinde şu şarkı sözlerini bir bitirelim. Gittim kendime bir saat aldım, Submariner, Submariner. Bilmeyenler için Submariner
<laughs>
Dertli okumuş.
Rolex'in bir saat modeli.
Efkarlı söyledi.
Ben de araştırıp buldum, bilmiyordum. Kulüpte hep şov yaptım, full manita, full manita. Yine aynı tema. Param var, kulüpte paramı harcıyorum. Eğleniyorum, yine çok eşliyim, her yerim manita. Sağlam çek araba, Honda. Hiç bana rakip yok artık anla, onlar bana bakar anca camdan. Doğmuştum ben mahallede aşkım, gördüm senin gibileri çoktan. Fark ediyorsunuz değil mi? Hep aynı formül. Paranın her şeyi satın alacağını vurgula. Lüks markalardan bahset, kadınlardan bahset, sıfırdan geldiğinden bahset. Doğdum ben mahallede aşkım sözüyle mesela. Neyse, aynı formülden üretilmiş olan Türkiye'nin en çok dinlediği 10. şarkıya da bakalım ve sonrasında bu insanların neden böyle düşündüğünü anlayacağımız videonun en önemli kısmına gelelim.
Bakalım.
Dale don dale. Çıktım gezdim İstanbul 15 mahalle, var senin gibi 15 tane.
Oğlum bir şey diyeceğim abi.
Musto gel diyor yandım cane, gel söndür beni. Yine aynı patern var. Çok eşliyim, bütün kızlar beni arzuluyor. Filinta gibi mankenler, rotamız bu yaz Maldivler.
Çok eğlenceli şarkılar seçmişler. Evet.
Arabam yeni, alamam bebek. Paramız var, Maldiv'e gidiyoruz. Kızlar, mankenler etrafımızda. Arabamız da var, paramız var, hayatı yaşıyoruz. Bakın ben sadece ilk ondan bahsettim. Bunun gibi daha bir sürü şarkı var. Hepsi de lüks marka giyinmekten, bir sürü kadınla beraber olmaktan, lüks arabalardan, çokça para kazanmaktan bahsediyor. Sadece Türkiye için değil bu. Dünyada da en çok dinlenen şarkılar bu temada.
He!
Hatta sadece şarkılar da değil.
He!
Bu Andrew Tate gibi adamların ortaya çıkması, motivasyon videoları, TEDx konuşmaları, bu tema neden yükselişte ya da bu temanın ismi ne?
Bunu diyordum. Dünyada böyle harbiden ya.
Öncelikle şunu anlamamız lazım. Dünyada 1980'den sonra bir paradigma değişimi oldu. Neoliberal paradigmaya geçildi. Tamamen serbest piyasa, işçi haklarını mümkün
Bak adam ne yazdı? Travis'e laf yok sikerim ya. Bak dediğine bak bak.
olduğunca kısalım, zenginlerden vergi almayalım, böyle ekonomi daha çok büyür dediler bize.
Ateşli mi Alperen?
Sovyetlerin yıkılmasıyla beraber tek başta dünyaya geçtiğimizde de bu paradigma bütün dünyayı esir aldı.
Oğlum ikili oynamayın lan chat.
Bu kültür bütün insanlara şunu pompaladı. Hatta hala da pompalıyor. Çok çalışırsan zengin olursun.
Travis yapınca bir şey olmuyor mu?
Zengin olursan da bu dünyada erişemeyeceğin hiçbir şey yok. Sana bir gün Bill Gates, Jeff Bezos, Elon Musk olabileceğin söylendi. Bütün anlatılarını bunun üzerinden kurdular. Evet, her şeyi serbest piyasaya bıraktık ama çok çalışırsan ödülün de çok olacak. Bu şarkıların sözlerini şimdi bir daha düşünün. Yukarıda çok ufak bir kesimin yaşadığı cennet gibi bir hayatı tasvir ediyorlar. Buna ulaşamayanların mutsuz, boş insan olduklarını söylüyorlar. Ve en ama en önemlisi bu hayatın ulaşılabilir olduğu yanılgısını yaratıyorlar. Mahalleden geldim, ben de fakirdim gibi gibi. Peki gerçekten de neoliberalizmle beraber anlattıkları gibi zengin olmak kolaylaştı mı? Bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sosyal mobilizasyon grafiği. Yani Türkçesi insanlar çalışarak sınıf atlayabiliyor mu? Yeni gelen kuşak annesinden babasından fazla kazanabiliyor mu? Görebildiğiniz gibi 1970'ten beri sosyal mobilizasyon devamlı aşağı düşüyor.
Türkiye'de nasıl acaba ya?
Yani senin aslında Bill Gates olma ihtimalin geçmişe göre o kadar düşük ki. Ama bu neoliberal anlatı sanki bu ihtimal çok yüksekmiş gibi, hatta kendisi bu ihtimali arttırmış gibi propaganda yapıyor. Bu grafik ekonominin büyüklüğü ile çalışan ücretleri arasındaki ilişkiyi gösteriyor. 1973'e kadar ekonomi büyüdükçe insanlar da daha fazla para kazanıyordu. Ama 73'ten sonra insanların ücretleri reel anlamda hiç artmazken ekonomi büyümeye devam etti. Yani zenginler daha da zenginleşti, sen
Yani dünyayı yöneten 5 aile varmış konusuna gidiyor bak bu.
Saydın. Bu grafikte de en zengin
Galiba gerçekmiş lan bu.
Lvbel C5'in bunu bilerek yazdığını düşünmüyorum Sezar.
%10 ile toplumun geri
Kanka
Ben de aynı fikirdeyim işte abi. Ben de aynı fikirdeyim ya.
yöneten beşerden biri işte.
kalanı arasındaki farkın 1980'den sonra nasıl açıldığını görebilirsin. Neoliberalizm yani kuralsız, saf kapitalizm parayı yukarıda toplarken seni de fakirleştiriyor. Geçmişe göre çok daha zor ev alıyorsun mesela. Bunun için koca bir video yaptım.
Doğru.
Bakabilirsin. Bu fakirleşenler seslerini çıkarmasınlar diye de hiç olmadığı kadar sen de zengin olabilirsin hayalinin propagandasını yapıyorlar. Bu şarkılar fakirleşen Türkiye'nin dışa vurumudur. Fakirleştikçe o zenginlik umuduna sarılıyorsun. Neoliberal paradigma sana diyor ki fakirsen senin suçun. Neden fakirim diye sorgulama. Yukarıda hayat çok güzel. Her şeye ama bak her şeye, mutluluğa parayla erişebiliyorsun. Ve buna ulaşmak cidden kolay. Bak motivasyon videolarında gösteriyorum. Bak şarkılarda anlatıyorum. Filmlerde gösteriyorum. TEDx konuşmalarını izle. Elon Musk'ın, Jeff Bezos'un sıfırdan zengin olduğuna inan. Bu kurulu düzene sakın isyan etme. Çünkü sen de bu düzenin ekmeğini yiyeceksin. Bak işte dinlediğin şarkıda diyor. Mahalleden geldim, şimdi her şeye sahibim. Sanal kumarda şeker patlatan, kripto borsalarına giren, en son elindeki 5 kuruş parayı da motivasyoncu abilerine kaptıran,
Bak.
Ekrem abi ne alaka?
1970 yılından beri reel ücretinin bir kuruş artmadığı bir sınıf var dünyada. Ve işin ironiği bu sistemi en hararetli de onlar savunuyor. Aldım marka bakmıyorum faturasına diye otobüste iyi dinlemeler.
Otobüse tabuda dinliyorum.
Abi ben çok yersiz buldum ya bazı şeyleri. Ve çok
Ben bazı konularda
Çok fazla didiklemiş.
dünya konunun sonu şeye bağlandı.
haklı olduğunu.
Dünyayı 5 aile yönetiyor ya bağlandı ya.
Evet, yani bu ona bir geldi. Bazı konularda haklıydı ama dediğim gibi bir şeyler eleştirilecekse ben bir ara dedim ki arkadaşlar type shit ne demek diye Sercanlara sordum. Tamam, type shit. Çünkü çeviriye yazıyorum, anlamını bulamıyorum hiçbir şekilde. Yani bir anlamı yok aslında bir nevi şeyde Türkçe karşılığı olarak.
Ne demek?